Herkese merhaba arkadaşlar, ben Davut.
Ben Berat.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir sefer atıyoruz. Aracımız Mercedes-Benz Travego on beş S H D.
Evet. Şöyle görüyorsunuz İstanbul Seyahat ve Metro. İki kardeş seyahat adı. Unut. <laughs> Neydi lan bunun adı? İşte iki İstanbul Seyahat'la Metro.
İstanbul.
Kardeş otobüsler. İkisi de aynı otobüs. Şöyle benimki daha güzel tabii, İstanbul Seyahat her zaman tercihimdir. Hiç binmedim ama hiç binmedim ama her zaman seyahattır.
<laughs>
Metro da güzeldir. Ama biz geçmişte herhalde sallamıştık bir Kamil'e mi sallamıştık biz? Birine sallamıştık.
Aynen.
<laughs> Evet görüyorsunuz.
Ee,
Hemen şöyle de haritamızı gösterelim. Lüksemburg'daki eee bura nereydi? Otogardayız. Lüksemburg Otogar'dan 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 Reims Otogar'ına bir yolculuğumuz var. iki yüz yirmi dört kilometre. Şöyle yavaş yavaş Davut çık. Aracımızı bir çalıştıralım.
abi. Tabii efendim. E benim araba niye gitmiyor?
Haydi tabii efendim. Evet, burada daha önce video çekmiştik diye hatırlıyorum.
Aynen burada çektik ama hangisi vardı onu bilmiyorum.
Burada da öyle tır çekmiştik ya da küçük dolmuş falan bir şey çekmiştik burada da.
Bakalım şöyle sağımıza solumuza. Trafik açıktı değil mi?
Trafik açık. Artık böyle yavaş yavaş gideceğiz.
Ve otobüs dediğin yavaş gidecek abi. Öyle bu, bunlar Ferrari değil.
Evet tabii.
Ha bir de şunu da söyleyelim bak.
Yolcu taşıyoruz ya. Heh.
Tabii abi yolcu, yolcu taşıyoruz. Yakında belki Assetto Corsa gelir.
Evet. Ya belki de gelmiştir.
Belki.
Şimdi bu çok geç yayınlanacak ama belki de gelmiştir.
Yani.
Onu da izlemeyi unutmayın eğer geldiyse.
Tabii. İz, onu da bir izleyin şöyle bir like atın ya.
E, tabii.
Ne de olsa üç ay tatil bizimdir abi.
Bizim ya.
Geldi. Karneleri dün aldık. Daha düşünün yani bu daha dün aldık.
Daha düşünün o zaman yani.
Ne zamana yayınlanır Allah bilir bu yani. Bir, bir,
Bu pazara yayınlanacak.
yani Kurban Bayramı'na bir hafta mı ne kalıyor?
Kurban Bayramı'na iki gün kalıyor.
iki ya da üç gün.
Evet, Kurban Bayramı videosu da gelecek bu arada.
Aynen.
Arefe günü.
Evet ona da bir
Bayram videoları da tabii gelecek. Bayram videoları ama biz biraz erken çekeceğiz.
erken. Aynen.
Ama bayram havasıymış gibi coşkuyla çekeceğiz.
Geçen sene
Heh.
oğlum. Geçen sene tek çektiydin. Ben İstanbul'daydım.
Evet.
Kanalı takip edenler bilir tabi de. Yani etmeyenler için de hani söyleyelim hani geçen sene tek çektin.
E, tabii.
F S on dokuz muydu?
F S on dokuz tam bayram e, zamanıydı.
Ah be.
E, bayramın ikinci günü baktım e, videolar sıkıntılaştıydı mı? Video mu ne çekememiştim. Bayram sabahı oturdum tek başıma F S çekmiştim o zamanlar. Onu hiç unutmuyorum. O yılları.
İnşallah eee, bu sene bu bayramda beraber gideceğiz.
Beraberiz inşallah.
Bir de daha bayrama girmedik ama gene de Kurban Bayramınız mübarek olsun diyelim.
Tabiiden şimdiden.
Aynen öyle. Allah kestiğiniz kurbanları, al, adak yaptığınız, ondan sonra başka ne derlerdi adaktan sonra?
Yani geçen kurbanı kabul etsin.
Yani keseceğiniz kurbanı Allah kabul etsin diye. Evet.
Öyle diyelim.
İnşallah. Tabi o sırada Paysel bize beş yüz puan hediye vermiş. Çok çok da lazımdı.
<laughs> Çok lazım diye.
<chuckles> Çok da lazımdı.
<laughs>
Evet. İnşallah hayırlısıyla bayrama da gireriz diyelim.
Aynen öyle diyelim. Çünkü eee, biz geçen Kurban Bayramı'nı beraber çekmiştik.
Bugün dedik bir değişiklik olsun.
O zaman bir kağıda bir şey yazmıştık. Kurban Bayramı'nı Graz'da çekeceğiz.
Evet, öyle bir şey yazmışız. Ben bile unuttum yani, öyle düşünün.
Yani bu bir kağıtta duruyor. Kurban Bayramı ya da Arife günü Graz'dayız. Çok güzel dorselerle birlikte.
Yani evet öyle tabi abi, yani orada öyle yaparız tabi. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. İşte dayı ne yapıyorsun dayı?
Otobüs.
Dayı ah dayı ah. Passat'ın Station Wagon modeli yani.
<laughs> Station.
Ya dedik işte bugün bir değişiklik yapalım. Otobüslerle takılalım. Zaten geçen sene bizim vardı. Onu Türkiye'de çektiydik biraz.
Evet.
Yine benimki Kamil Koç'tu ama seninki metro muydu ya?
Evet öyle bir şeydi ya. Ben metro gibi bir şey almıştım.
Aynen. Ee, o, orada ben bir fotoğraf çekmiştim. İşte onun da bir anısı vardı benim. Discord'un şeyi oydu. Ama bunun kapalı e-postayı kullandığım için, e, şifreyi de unuttuğum için eski Discord hesabıma şimdi ulaşamıyorum. O yüzden bununla çektik inşallah. Bununla devam edeceğiz.
İnşallah. Hadi bakalım diyelim.
Güzel ya.
Otobüs çok güzel yine. Oyuncuyuz biz Mods'un yaptığı bir otobüs.
Evet. Aynen öyle.
Yapıyor abi adamlar ya.
Onu tabii adamlar yapıyor. Kaliteden ödün vermiyorlar. Ya bu parasız versiyonu, bir de tabii paralı versiyonlar şeyde vardı.
Vallahi yani bu evet.
Hilmi Şahin'in kanalında var o genellikle. Bizim e, yok abi yani. <chuckles> Biz öyle
Bizim gibi parası olmayanlar
Aynen böyle işte böyle bedava.
böyle kıyıdan köşeden buldu.
Ama bence hani
Ama yine de yani bence paralıyla da parasızı yine aynı yani.
güzel yani.
Yine adamlar yani ücretsiz diye şeyde yapmıyor yani. İşte ücretsiz çok da buna uğraşmayalım falan demiyor en azından.
Abi gene güzel yapmışlar yani. Ellerine, kollarına, emeklerine sağlık.
Diyelim. Abi güzel ya. Dedik. Ama genellikle bizim şey vardı. Ee, Ramazan ayıydı. Geçen seneydi ama.
Evet.
Bizim İşte gene böyle Neoplanları falan aldık. Münih'ten Berlin'e gittik falan böyle.
Ha, evet evet. O da güzeldi bak.
Vardı.
O yayında yapmıştık herhalde aynen.
Yayında <unintelligible>
O çok sarmıştı mesela. Bayağı bir kilometre yapmıştık ya.
İnşallah yine
Bin kilo. Hatta o zaman hız şeyleri vardı yani. Bin kilometre yetmiyor falan diyorduk.
Evet evet. O zamanlar işte güzeldi. Ee, yine böyle otobüslerle bir yayın yaparız.
Evet evet yine akar yani.
Ee, işte tırlarla olur. Yani öyle inşallah yapacağız. Daha yeni başladık daha şeye.
Allah aman.
Değil mi? Yani daha videolara yeni başladık yani.
Aynen ya bir hafta bir hafta oldu başlayalı.
Evet evet. İnşallah devam edeceğiz videolara ya.
Böyle devam.
Ay, orada Clio.
Güzel de abonemiz oldu. Ee, siz de bir abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir de videomuzun sonuna kadar izlerseniz videomuzu çok seviniriz. Zaten çok uzatmıyoruz. Sohbetlerimiz sarıyor. Yani bizim için arasında sarıyor. İzlediğinizde sizin için de sarar. Bir de yorum yaparsanız biz zaten kalp atıyoruz her atan yoruma.
Aynen. Hocam yani fikrinizi belirtin yani.
Fikrinizi belirtin. Abi şunu yap, şunu oyna, şu modu çek filan. Onlarla akarız. Hem tanışmış oluruz.
Hocam.
Discord hesabımıza da gelmeyi unutmayın. Orada da e, bir zaman sonra sohbet etmelere başlarız.
Hepsinin linki zaten açıklamada yani.
Hepsinin linki açıklamada var yani. Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Hepsi açıklamada diyelim ve yolumuza devam edelim.
Bakalım. Fransa yollarına girdik. Güzel ya. Bence bu otobüs güzel olmuş ya böyle. Sevdim ben bu otobüsü.
Güzel ya, güzel güzel. Otobüs yani sarar.
Travego. Tabii.
Metro Class.
Abi tabii metroyu gerçi kimse sevmiyor ama.
<laughs> Bu arada şunu da söyleyelim. Tüm desenleri e, modun içinde geliyor. Hani ekstra bir ekstra bir mod falan var mı yok mu şey yapmayın.
Evet, iki S C sat.
İsterseniz tabii e, indirebiliyorsunuz ama hep farklı yani.
Evet. Mesela Berat İstanbul seyahat yaptı. Ben metro.
E tabii.
Benim vazgeçilmez metro zaten.
Ya bu arada bayağı da bir e, deseni vardı. Adama da çarptık lan.
Evet. Adamlar üşenmemiş, bir sürü desen koymuş yani, helal olsun.
Evet yani tanımadığım desenler var bildiğin.
Reis ben şuradan bir gideyim bakayım ya, şu yol aynı yere çıkıyor zaten.
Sen bir or sen bir oradan git bakayım.
Aynı.
Metro turizmi şeyini göster, gücünü göster. Dağdan bayırdan. Reklam <laughs> metronun reklam yapıyoruz değil mi?
Oğlum metro
Dağda bayırda giden otobüs.
beleş ücretsiz bir bilet verseler çok makbule geçecek ama.
<laughs> Değil mi? Bir, bir yere gidip gelip bir ücretsiz.
Hem İstanbul Seyahat hem metro.
İstanbul seyahat. Allah.
<chuckles> Duy bizi duy.
<laughs> Duy bizi duy. Hangisi bize verirse diğerini kötüleriz bu arada.
Duy. <chuckles> O vermedi, o ona.
Bizim bizim kötü bizim kötülememiz de yani batırır insanı batırır.
<unintelligible> Mesela navigasyonu var bunların. Çalışıyor yani.
Var var. Bak çok oğlum bu otobüsle alakalı bir şey. Değil mi? İkisini de kötülüyoruz. Allah. Fren tutmadı lan. O ne hızlı yiğidim. Aa gelmişiz bu arada. Bak iki yüz yirmi dört kilometre nasıl geçti?
<unintelligible>
Hiç anlamadım.
Anlamıyoruz ya.
Retarder'ı şurada çekeyim. Of. Bayılıyorum şu retard.
Öyle.
Retarder sesine bayılıyorum ya.
Retarder.
Ölüp bitiyoruz ya.
Başta retarder dediler. Ondan sonra o E'yi Ö yaptılar. Rötarder dediler. Acayip.
Retarder daha iyi ya. Retarder ne oğlum ya?
Retarder.
Retarder.
Öyle şeyler var.
Buradan
Aslında buralara şey yapıyor ya adamlar. Hani bu e, otobüs ne? Yolcu modu, yolcu modu tamam.
aynen. Yani bu yolcu modunu da yapmıştık biz bir ara.
Geldi. Evet, yolcu modu var işte. Olursa ya onlar yayında gider tabii. Normal videoda da gider ama yayında daha çok böyle şey gider.
Evet evet.
Yani onu biz şimdiki hal yapmadık. Hani sadece otobüsü çekelim diye.
Bu arada ufak da bir şey gösterelim. Ve oyunda geri görüş kamerası da var. Arabada, oyunda değil pardon. Bu çok güzel mesela.
Evet.
Geri dönüş kamerası. Şöyle görüyorsunuz. Hani çalışıyor da yani.
Çalışıyor da yani.
Çok güzel yapmışlar modu. Oyuncuyuz bizim moda da teşekkürlerimizi sunalım.
Evet, emeklerine.
Onlar olmasa bu otobüsler çok zor çıkar. Tabii diğerleri de güzel yapıyor ama en güzeli oyuncuyuz biz de yapıyor yani. Akıyor yani oyuncuyuz bizde. Bugün Mercedes Travego'yu sürdük. İstanbul Seyahat ve Metro'yu sürdük. İnşallah bize dava açmazlar. <laughs>
Ve bilet verecekler oğlum ha.
Bize bilet vermeleri lazım davadansa.
Bilet versinler.
<laughs> Bilet ver, bilet ver, bilet ver, bilet ver.
Bak o kadar tanıtımlarını yapıyor.
Yani genel olarak güzeldi. Otobüs de güzeldi. Ben İstanbul Seyahat'in desenini de çok beğendim. Hani şöyle göstereyim. Hani şöyle İstanbul şeyleri falan var.
Yağlı turuncu.
Bayağı güzel yani. Diyelim.
Benim bindiğim de beyazdı.
Senin bin- ha İstanbul Seyahat'in mi?
Aynen.
Demek ki onun beyazı da var.
Ha, yine böyleydi ama ama benim bindiğim otobüs bu değildi yani.
Ha,
Bunun eski kasası.
ha, eskiyi kitlemişler desene. Biz yeniciyiz.
Aynen eski işte.
Biz yeniciyiz. Diyelim. Kanala abone olup videomuza like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.